Biraz önce kamera kayıtlarında tespit ettik. Yere sigara izmariti atıyorsunuz. Bunu lütfen yapmayın.
Öyle mi?
bir Ocak'tan sonra bu bunun cezası var.
Tamam. Tamam, öyle mi? Tamam, tamam.
Buna dikkat edelim.
Tamam, teşekkürler.
Herhangi bir şekilde çöp atmayalım yere, temiz tutalım.
Tamam. Tamam, tamam, teşekkür ederim.
bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle gelecek nesillere temiz bir çevre ve daha yaşanılabilir bir Kütahya bırakmak amacıyla ilimiz genelinde belediyemiz zabıta ekiplerince gerekli denetimler yapılacak olup, çevreyi kirleten şahıslara Kabahatler Kanunu ve belediyemiz emir ve yasakları uygulama yönetmeliğinin ilgili maddelerince cezai işlem uygulanacaktır. Temiz çevre, temiz toplum anlayışı ile yedi yirmi dört sahada olan ekiplerimiz gördükleri olumsuzluklara anında müdahale edecektir. Vatandaşlarımızdan çevre temizliği konusunda gerekli duyarlılığı göstermelerini önemli rica ederiz.